Başevirgen.
Başkan, Turgutlu'nun gururu ve Türkiye'nin en parlak öğrencilerin yetiştiği okullardan biri olan Halil Kale Fen Lisesi'nde bir süredir yaşanan fiziki sorunlar çözüm bekliyor. Lisenin bahçesinde bulunan iki öğrenci yurdundan birisi depreme dayanıksız olduğu gerekçesiyle yıkıldı. Yaklaşık 400 öğrencisi bulunan yurtta 6 kişilik olan odalar 10 kişiye çıkarıldı. Öğrenciler mağdur oldu. Yeni bir yurt yapılması kararı alındı ancak bunun için ayrılan ödenek yurt yerinin fay hattı üzerinde olduğu gerekçesiyle Soranlı'da başka bir okula verildi. Şimdi yeni yurtta yapılmıyor. İktidara soruyoruz. Fay hattı üzerinde olduğu bile bile buraya neden okul yaptınız? Deprem riskinden dolayı yurt yapılmasına izin vermiyorsunuz ama öğrencilerimiz hala burada eğitimlerine devam ediyor ve diğer yurdu kullanıyorlar. Çocuklarımızın hayatını tehlikeye atmayın. Fay hattı üzerinde olan Halil Kale Fen Lisesi'ni çocuklarımızın güvende olacağı bir yere mutlaka ama